Merhabalar, Yeşil Yapı. Yeşil Yapı dağınık bir kağıt. Şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim. Birincisi bir yirmi ikinin üstünde kaldıkça pozitif. Ee, o pozitif akım daha doğrusu Eylül'den beri gelen bozulmuş olmuyor. Onun için bir yirmi ikinin üstü e, önemli bir seviye. bir yirmi de olarak alabilirsiniz. Önemlidir. E, kırılmama, yani altına bir yere isteyen e, bir kısacı, kısa vadeci ise <clears throat> bir stop koyabilir. sekiz gün üsteli bunda bir direnç olmuş. bir yirmi yedi civarında. Bugün bir yirmi yedi de işte pazartesi bir kuruş aşağıda oynar büyük ihtimal. bir yirmi altıya düşer. E, oranın kırılması halinde bir otuz gap'i var. E, oraya bu muhtemelen kapatması beklenebilir. E, yukarı yönlü hareketini e, yapar diye düşünüyorum. Yani yüzde yüz mü değil bilemem ama yapması beklenir. E, yukarı giderse bir otuz üç, bir kırk tepeleri var. bir kırk iki ve bir kırk beş. Yukarı yönlü e, hareketlerin devamında direnç olarak oralar beklenir. E, yani bir kırk bölgesi önemli, onu söyleyeyim. E, kıramazsa çünkü muhtemelen desteğine doğru hareket başlatır. E, aşağı yönlü hareketlerde kırılım e, yirmi üsteli olursa tabii orası kırılır da bir on altılarda bir alım fırsatı olarak görülmezse, yani bu dün görüldü çünkü. Bugün e, yani yarın yarından sonra bir dahaki hafta görülmeyebilir. bir on dört desteği var. O da tutmazsa bir dokuz, bir yedi, bir yedinin altına inerse işler çirkinleşir. Onu da söyleyeyim. bir lira yedi kuruş da elli günü çiziyor. Orası da önemli bir seviye. doksan kuruşlara falan, doksan beş kuruşlara kırılması halinde yol alır. Dikkatimi çeken tek bir şey var burada. Şimdi giderken hacimleri görüyorsunuz. Çok güzel. Şimdi giderken hacimler bu kadar güzelse, düşerken bu kadar darsa enteresan. Yani şimdi genelde şöyle bir şey görürsünüz. İşte bir kağıt gider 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 böyle. Şuradaki gibi bir mum olur. Burada da hacim çok yüksek olur bu mumda. Yani buraya getirenler burada satarlar bu kağıdı. Yani bunun için demiyorum yani. Bir kağıdı onun için söylüyorum. Bilin diye söylüyorum nedenini. <clears throat> Sonra bunun devamı beklenir. O kadar hacimden sonra biraz daha aşağı gitmesini beklersiniz. Ama bunda şu an öyle bir şey yok. Hani düşüş var. İki tane. Bir tanesi eksi beş, bir tanesi eksi altı. Şuradaki düşüş de tabii bir on yediye kadar götürüyor ama hacmen daralma var. O enteresan. Yani bir yukarı yönlü hareket, en azından şöyle söyleyeyim, aşağı yönlü hareket hacmen bu kadar dar olduğu için herhalde pek şeyler memnun değil. Satıcılar fiyattan memnun değil diye düşünüyorum. Yoksa aşağı yönlü giderken hacim artabiliyor da. Burada tam tersine bir durum var. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani seviyeler belli. Hangi tarafa kırılırsa o tarafa hareket açıkçası beklenir. Herkese iyi akşamlar.